Geçirmedim. Uçakta bak ne yazdım. Ben size bununla alakalı şey söyleyeceğim. Bak yazdığımı not aldım ya şu kalemle. Şu kalemle sanki gavur benim için yapmış bunu. Hemen uçakta bak ne yazdım bak. Size onu okuyayım bak. Uçakta ne yazdım. Bak. Ee, inşallah şey yaparız. Korku. Bakayım verecek mi? Heh, bulduk. İlk basışta çıktı. Korku hissinin eğitilmesi gerekiyor. Nasıl uçakta başıma geleni anlatıyorum. Bak gördüm ha bak. Uçak acayip türbülansa giriyor. Girdi yani. O anda bende de oldu. E, kısmen ne kadar kontrol etsen de oldu bak şimdi. Millet falan yaptı. Hostes, uçak görevlileri hiç yapmadı. Cesarette kadın mı daha cesurdur erkek mi?
Erkek.
Erkekler korktu, kadın niye korkmadı? Kadın hostes. Kadın <laughs> hatta araba ile içeride gıda dağıtıyor. Ama korkunç bir şey yaptı. Peki erkek cesur olduğu halde erkeklerin korkması bana şunu uyandırdı. Korku hissinin eğitilmesi gerekiyor. Nasıl uçakta hanım hostesin uçaktan korkmuyor. Ama cesarette namdar erkekler korkması yavrusu olunca yavrusu olunca korkan tavuğa korkmaması, korkak olan tavuğun yavrusu olunca korkmaması gösteriyor ki korku hissi eğitilebilir, kontrol edilebilirdir. Nasıl yaratılışına bağlanmalı? Yani bu niçin yaratılmış korku hissini yaratılışına bağlamalı? Niçin? Niçin yaratılmış olduğunu bilmeli ve o yönde kullanılmalı.
Hani Üstad Haliç'ten geçerken kayaya birisi korkudan bin, binemiyordu ya abi.
Ha işte.
Yani oradaki korku hissini orada tamir ettiği gibi.
Yani ustad orada ona şey yapıyor.
Nasihat ediyor ama o sonradan bindiriyor. Orada tamir etmiş oldu yani.
Evet.
O demek ki o
Ha, tamir değil, e, hakikatini aynı tamir etmiş hem de e, hakikatına koydu. Yani e, her şeyi kıblesine koydu. Mesela şey diyorum. E, onu anlatayım, ondan sonra bunu anlatacağım. Bak hostes korkmadı kadın. Belki de iki üç tane cinayeti olup çok mafya, çok savaşa girmiş. Yani mesela çok kavgaya girdik biz mesela.
Mesela bir sürü hadiseler başından geçiyor. Ama kadın benim rastladığım veya kavgalı gürültülü geçen bir adamın rastladığı, onda bir rastlasa o hostes ölür. Bak o cesur adam uçaktan korkuyor, kadın korkmuyor. Çünkü kadın eğitilmiş. Ha, bu korku hissini kıblesine konmuş. Ne yapmış ona? Uçak nedir? Hava nedir? Uçak çok şiddetli olunca neler olur? Gayet ilmini biliyor, bir şey olmayacağından emindir. Bu gayet normal olduğunu bildiğinden endişe etmiyor. Korkunun temelinde cehalet vardır. Güven, cehalet olunca güven yoktur. Anladın mı? Yani e, bunlar bunlar çok önemli şeyler. Mesela akla dedik yani su benzin deposuna e, su koyarsan biraz araba tekler, onu devam ediyor. Ona ait bir tane de şey vereyim. Haletlerim gidip geliyor diyor. Çok iyisin. Ha ha ha, çok hoş, mutluyuz. Ay bakıyorsun kendisini karamsarlığa bırakmış. Beni çok e, endişe, endişelendiren, meraklandıran bir şey. Bu da tekleme. Aklım tekledi. Çok iyiyim. E, moralim bozuk. Allah Allah. Ölecek gibi geliyor. Aklım gidiyor. Sokağa çıkarsam aklım gider. Aklım giderse eve gelemem. Gelemezsem kız çocuğum ağlar ağlar üç yaşında ölür diyen dul kadın var. Tamam. Ee, ama bazen hocam kral gibi kesiliyor. Çok iyiyim. Bazen iniyorum, bazen kalkıyorum. Hocam gidip gelmeler yaşıyorum. O diyene cevap şu cümle veciz. Haletlerinde gidip gelmeler yaşıyorsan sana gidip geliniyor demektir. Bu kadar veciz. Sende kalıcı bir şey olsaydı gitmezdi, daimi kalırdı. Mesela bak, jiletle kestim burayı. Ağrır. Gittikçe ağrı azalır ve son bulur. Tamam, böyle değil mi biyolojik hastalık?
Evet.
Şimdi veya ağrı devam eder ama aynı hızda devam eder. Peki şöyle düşünün. Burada bir darbe yok. Kolum ağrıyor acayip. Tamam. Sonra yarın gitti. E gitti gitti gidebilir. Abi saat sonra geldi. İki saat sonra gitti. Sonra buradan buraya geldi. E bu gösteriyor ki kalıcı biyolojik bir ağrı değil. İkide bir yer değiştiriyorsa, ikide bir sıfat değiştiriyorsa, farklı ağrı şekilleri veriyorsa, korku bir gidiyor bir geliyorsa gidip gelmeler yaşıyorsun demektir ki gidip gelmeler yaşıyor, yaşayan ona gidip geliniyor demektir.
Anladın mı? Geldikleri zaman o haletleri yaşıyorsun. Girdikleri zaman kurtuluyorsun. Anladın mı? Abi gidip gelmeler yaşıyor. Gidip geliniyor demektir. Ev ne şey yap? Ne yapacağım abi? Hiçbir şey yapmayacaksın. <laughs> Demek geldiler. Şey vardı. Ee, okul okurken staj yapıyorduk. Tamirhanelerde, servislerde. Ben şeydeydim. Ee, karbüratör ayarlarındaydım. Motor sibop ayarlarında servisinde çalışıyorum. Servisteyiz. Yani eğitim alıyoruz. Ustalar var başımızda. Usta diyor ki hepimize e, çırak değiliz, kalfa gibiyiz. Ama ustanın yanındayız. Al ka, usta bize çekiç getir, onu getir diyor. Onun yanındayız. Ben, burası da çok önemli. Ee, dedi ki ben çalışıyorum. Yanımda fren servisi var. Serviste. O da e, bir e, o başka okuldan gelmiş. Bayrampaşa'dan gelmiş. Sanat okulundan gelmiş. Biz Şişli'den gelmişiz. Şimdi o çocuk orada olan delikanlı emsaliz. Kovboy hastası. Filmler çok seyretmiş. Kovboy. Her şey kovboy yapıyor. Giderken böyle takımlar tutarken böyle yürüyor. Takımlar elinde silah tutar gibi. Hayatı acayip. Her tarafı blok olmuş. Beyni bitmiş. Ondan sonra şimdi usta dedi ki duyuyoruz da yani ben bu şeritte çalışıyorum orada. Dedi ki şu anahtarı da şu anahtarı getir. O da gidip geliyor ama hızlı hızlı gidiyor böyle. Hep, hep hayal yaşıyor. Gelirken şöyle yapıyor. Dükşün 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 dükşün. Tamam böyle geliyor. Usta da artık burasına geldi. Şöyle baktı. Oğlum geldiler mi dedi ya. Ustam dedi geldiler, silahları da var diyor. Silahlı geldiler diyor. <laughs> Dedi ya Rabbi bana mı seçtin inşallah. Tamam. Şimdi geldi. E ne yaptı usta? Onunla uğraşmayacak. Hiç uğraşmayacak. Yaban arılarla uğraşmayacak. Ha, eğer gidip gelmeler yaşıyorsan gidip geliniyor demektir. E peki ne demektir? Çare ne? Yani kalıcı, senle kalan, seninle alakalı olan bir hastalık değil. Üşüdün. Ya harici bir özellik değil mi? Dahilde mi üşüyorsun? Üşüyorsan hava soğuk demektir. Aldırıyor musun? Üşüdüm. Yok, tedbir alıyorsun. Ha. Yanıyorsun yani. Gene dahili bir özellik değil. Hariçte olan özellik senin özelliğin olmaz, olmadığından moralini bozma. Biraz sonra gidecek. Hep hava böyle kalacak hali yok ki. Anlıyor musun?
Gaflet en büyük buzdolabı gibidir. Haletlerimizi donduruyor. Tefekkür ise o donma, donanları eriten güneş gibidir. Tefekkürle aşarsın. Tefekkür mesleğinde devam etmek lazım. Peki. Devam ediyoruz. Kaç dakika oldu?
otuz dört.
otuz dört. Şu sayfayı bitirebilirsek tamam. Düşünün bu defteri sayfa sayfa okusak. Bunlar hep Risale'den. Ve bak uçak. Gördün mü? Neyle yazıyorsun? Ben bunu yazmak için Urfa'dan İstanbul'a uçuyordum. Baktım.
Kırıkhan'dan İstanbul.
Ha Kırıkhan. Kırıkhan'dan İstanbul. Oradan oraya. Yani İstanbul'dan Urfa'ya, oradan Kırıkhan, oradan buraya. Şimdi şimdi. Türbülansa bir girdi. E kadın arabayla gıda dağıtıyor. Koca koca adamlar. Sonra bende de oldu. Bir anda kontrolsüz. Hemen tak diye kontrol ediyorsun. Uçak şey yapınca hemen toparladığı gibi. Bizde de tak diye e, savunma sistemi var. Sana rağmen çalışıyor. İnsanlar şöyle zannediyor. Ya ben sahipsizim. Benim meşgul olmamla bunlar e, savunma sistemi gelişiyor. Hayır. Hastalık, sıkıntı, buhran, bunalım ne gelirse gelsin senden habersiz nasıl uykuda olduğu gibi sistem, savunma sistemleri var. Sen hiç dokunma. Sen bozma yeter.
Şeyde Japonlar da abi depremden hiç korkmuyorlar. Yani böyle tiril tiril sallanıyor. Onlar eşyaları kurtarmaya çalışıyorlar. Hiç kork yani hiç kork.
Dökülmesin diye. Meşgul olmuyorlar.
Demek ki onlar da öğrenmişler yani.
Öğrenmiş. Korku, korkunun ve hadisenin ne olduğunu öğrenmiştir. Öğretilmesi lazım. Uçak böyle yapıyor. Hostes korkunun, korkuların kaynağı olan kadındır. Kadın korkmuyor. Yolcu korkuyor. Yolcu erkek korkuyor. Ha demek ki eğitilmesi gereken bir histir. Eğitilince korkmuyorsun.